Evet, şimdi hazırlık vuruşlarına geldik EFT'de. Hazırlık vuruşları demek elimizin sağ ya da sol elimizin karate kesme denilen bir kısmı. Hani karate yaparken böyle vururlar ya şöyle falan. Şuraya karate kesme demişler, bilmiyorum işte İngilizceden herhalde bunu aldım. Bu bölgesine elimizin sağ ya da sol fark etmiyor. Hangi elle hangi elle vurduğumuzun bir önemi yok. Ve örneğin iki parmakla da bunu yapabiliriz bu şekilde ya da bu şekilde ya da bütün elle de vurabiliriz. Bir mahsur yok. Nasıl yapacağınıza siz karar verin. Burada cümlemizi bir önceki aşamada net bir şekilde ortaya koyduğumuz cümlemizi yazmış olmamız gerekiyor. Yazdığın o cümleyi şimdi okurken, yani ifade ederken sesli bir şekilde buraya vuruş yapacağız ve bunu 3 kez tekrarlayacağız. Vuruşu yaparken cümlemiz neydi? Kilolu halimden nefret etmeme rağmen kendimi tamamen derinden seviyorum ve kabul ediyorum. Bir kez daha, kilolu halimden nefret etmeme rağmen kendimi tamamen derinden seviyorum ve kabul ediyorum. Üçüncü kez yapıyoruz. Kilolu halimden nefret etmeme rağmen kendimi tamamen derinden seviyorum ve kabul ediyorum. Şimdi 3 kez tekrar ettik bunu. Hazırlık vuruşlarımızı yaptık. Burada dikkat edeceğimiz birkaç şey var. Bunlar ne? Aklınıza gelebilir bu soru. Gözler açık mı olacak, kapalı mı olacak? İster açık ister kapalı, bir mahsur yok. Yapabilirsiniz. Sağ ya da sol fark etmiyor dediğim gibi. Vuruşlar ne çok hafif böyle sinek vızıltısı gibi falan değil. Böyle bayağı hani vurduğunu hissedeceksin. Bak elim arkaya gidiyor biraz. Yani vuruşu bu elim hissediyor. Bu elimle vurduğumda. Ve çok güçlü de değil, böyle böyle döver gibi de değil. Yani kendinin canını acıtmana gerek yok. Canı acıtmaktan bahsetmiyoruz, sadece hissedeceğiz. Vurduğumuz yerde bu vuruşu hissedene kadar oraya vuruş yapmamız gerekiyor. O vuruşu bunun arkasındaki, altındaki kemikte hissetmemiz lazım. Bu kadar yeterli. Bu vuruşu yaparken 3 kez bu cümleyi tekrar ederken kaç kez vuruş yapılıyorsa o kadarı yeterli. Bu da 6-7 vuruşa denk geliyor. Cümleyi söylerken 2 kez vursak 3 çarpı 2 6 eder ama 3 olsun 9 olsun hiçbir önemi yok yani. Ama minimum cümleyi söylerken 2 kez vurmak yeterli. Çok hızlı cümleyi söylüyorsanız bir mahsur yok. Ama saymanıza da gerek yok. Zaten vuruş yaparken ki cümleyi söylediğiniz süre içerisinde minimum 6-7 kere, belki 10-15 kere olacak. Hiçbir mahsuru yok. Kaç kere vurduğunuzu saymanızı istemiyorum. Hiçbir gereği yok. Bunu kafanıza takmayın. Kilolu halinden nefret etmeme rağmen kendimi tamamen derinden seviyorum ve kabul ediyorum. Oo, yani bir kez söylerken bile 6-7 kez vurmuş oluyoruz. 3 çarpı 7 oluyor da 20-21 oluyor. Ama bir önemi yok dediğim gibi.
Ama minimum 7-8 kez mutlaka vurmanız gerekiyor buna. Öyle düşünün. Bunu böyle söylememin sebebi normalde vuruşta bir sonraki aşamada göreceğiz. Sadece duygudan bahsedeceğiz. O sırada 2-3 kez vuruş ancak mümkün oluyor. 3'ü çok geçemiyor. O zaman işte kaç kez vuruş yapıyorsak toplamda bütün turlarda bu işimize yarıyor bu bilgi. Evet, bir sonraki aşamaya geçeceğiz ve vücuttaki, baştaki ve vücuttaki vuruş noktalarıyla ve oraya nasıl vuruş yapacağımızla ilgili videomuza geçiyoruz.